Biz iyilik medeniyetinin evlatlarıyız.
Yetim gülerse dünya güler. Bursa'nın düşü, yetimlerin gülüşü adı altında bir proje hazırlamıştık. iki bin yetim yavrumuza mahalle gönüllülerimiz aracılığıyla mektuplar ulaştırmıştık. Talebiniz neyse bize iletin dedik. Farklı farklı istekler, talepler oldu. Kitap isteyen oldu, çanta isteyen oldu, tablet isteyen oldu. Bu çocuklarımızın yüzlerini güldürmek için. Çünkü biliyoruz ki yetim gülerse dünya güler. Onların taleplerini yerine getirdik. İçişleri Bakanımız Sayın Süleyman Soylu da programımıza iştirak etti ve yetimlerin o gülüşüne, yetimlerin o mutluluğuna hep beraber ortak olduk.
Biz iyilik medeniyetinin evlatlarıyız. Yetim başı okşayanı ödüllendiren bir inancın mensuplarıyız. Biz annelerini babalarını huzur evine bırakan bir gelecek nesil ve bu nesil olmayacağız. Biz dünümüze de sahip çıkacağız. Biz bugünümüze de sahip çıkacağız. Biz tarihimize de sahip çıkacağız. Biz insanımıza da sahip çıkacağız. Biz mağdura da sahip çıkacağız. Biz komşumuza da sahip çıkacağız. Biz bize medeniyetimizin bıraktığı bir toplu iğne varsa o toplu iğneye de sahip çıkacağız.
Bursa için canla başla.